Tam tersine şöyle bir olay var. Ceren'le barışma ihtimali daha az. Neden daha az biliyor musunuz? Çünkü Ceren'e o kadar o yanlışlardan sonra barışırsa herkes cellata gurursuz der ve sosyal medyada çok fazla linç yer. Ben neden Ceren'le cellat var dedim biliyor musunuz? Çünkü bundan bir ay önce falan filan benim o zaman bir erkek arkadaşım vardı. Onların sitesinin yanında da cellatlar oturuyordu ve sürekli Ceren onlara gidiyordu. Yani onlara gidiyordu ve gittikleri için ben barışmışlar diye düşündüm. Ama hani her giden barışmıyor, o da var. Olursa evet Cemcel olur. Neden biliyor musunuz? Çünkü Cemcel şu an çok yüksek. Yani ama neden olurlar? Birbirlerini sevdikleri için olmazlar. Yani yükselmek için olurlar. Daha da yükselmek için olurlar. Cemcel eğer olursa TikTok'ta ikisi de çok fazla yükselir. Çünkü zaten o kadar Cemcel, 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 o kadar çok Cemcel'i destekleyen insan var ki. Yani ünlüler bile şu an tut Reynmen'den o bu şu bile Cemcel'i destekliyor, siz düşünün. Yani olursa bile birbirlerini sevmezler. Ama sadece birbirlerini ne yaparlar biliyor musunuz? Yükseltirler. Hani siz diyorsunuz ki zaten yüksekler, yükselmeye ne ihtiyacı var? Yükselmelerine ne ihtiyaçları var? Aslında öyle değil işte. İnsan her zaman daha bir fazlasını ister. Bunu asla unutmayın bebeğim. Ama ben neden barıştıklarını düşündüğümü sorarsanız da sürekli evine gelip gidiyordu. Ondan dolayı dedim herhalde yani ayrı olsalar evine gelip gitmez. Çıkıyorlar, sosyal medyaya yansıtmıyorlar. Ama şöyle bir mantıkla düşününce de yani o kadar yanlıştan sonra affeder mi? Ya affetse bile sosyal medyaya yansıtmaması çok daha normal. Çünkü insanlar diyecek ki o kadar sana şey yaptı, nasıl barıştın, şöyle böyle ya. Sosyal medyaya her şeyi yansıtmayacaksın. Gerçekten yansıtmayacaksın.
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Daha fazlası için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.